Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Serdar. Bugün sizlerle birlikte e, bir duyuru videosu çekeceğim arkadaşlar. E, şey video çekmek için Minecraft'a giriyordum. Minecraft crash verdi. Bu yüzden de e, video çekemiyorum. Onu düzelteceğim. Nasıl düzelteceğim? İşte bir tane program var, ondan düzeltirim. Ha, zaten bilgisayar cra- işte crash verecek diyorum. E, format atılacak. Formatla düzelir. Ee, işte format birkaç hafta video gelmez. Ama kusura bakmayın. Yapacak bir şey yok. Bu video böyle oldu çünkü yani yapacak bir şey yok. Ee, nasıl diyeyim? Oyun videosu çekeceğim diyorum ama çekemiyorum çünkü çok şey oluyor ya. Ee, neyse arkadaşlar, bu video böyle oldu. Ee, şey Minecraft crash verdi işte. Düzelttiğimde direkt yapacağım. İşte video çekeceğim. Bir sürü video atacağım. Yani atmadığım videoların yerini kapatacaktır. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun daha sonuna geldik. Ya, abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Like atarsanız sevinirim. Ve görüşmek üzere. Bye. Bye.